Bu yol bizi Türkiye'nin son 20 yılda yaptığı en büyük projelerden birine götürecek. Yapımı tam 8 yıl sürdü.
Bu 69.2 kilometrelik güzergah içerisinde tam 39 tane tünel inşa ettik.
Yaklaşık yıllık 2,5 milyon hanenin elektrik ihtiyacını karşılıyor burası. Yapımı 8 yıl sürdü. Yaklaşık 415 kilometrelik Çoruh Nehri'nden elde edilen su birikintileri ve sonrasında burada onun elektriğe dönüştürülmesi.
275 metre yüksekliğiyle ülkemizin en yüksek, dünyada ise kendi sınıfında en yüksek 5. barajıdır. Toplam kurulu gücü 558 megawatt olup yıllık ortalama enerji üretim kapasitesi de 1.9 milyar kilowatt saattir.
Saatlerimiz gece yarısını geçiyor yavaş yavaş ve biz Yusufeli Barajı'nın kılcal damarlarını dolaşmaya devam ediyoruz.
Baraj inşaatları bir panayırdır. Bir şenlik havasında geçer. Baraj yatırımları yüksek maliyetler gerektiren yatırımlardır. Dolayısıyla güçlü bir irade olması lazım öncelikli olarak. Bu tür yapıları yapabilmek için ülkemizi yönetenler bu tür yapılara sahip çıkması gerekiyor.